Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi çok kaliteli kuşlar ihaleye atacağız. Böyle süper bir gogala erkek. Ayak tüyü güzel, fiziği güzel, kellesi güzel, kaburgası güzel. Kuyruğunda fitil yok, temiz, üst düzey bir erkek. Böyle bıraktığın zaman da kendini gösteren böyle endamı güzel, duruşu güzel, bakışları da güzel, rengi de güzel, kafa rengi de öyle daha ne olsun oğlum. Hep güzel, güzel, güzel. Bu kadar mı güzel? Yani bu gogala güzel gördüğünüz gibi.
Şekerliğimi de düşün. Biraz daha şekerlik bekle. Şu bak. Abi ya Mehmet Şerif abi Allah için kuşa bir ne yaptı
Ya vardı ben gitti ya.
Bu da orada
bize ya?
Kafa tam yerine gitti ya.
He. Koyunu işte sen kafese.
Bu tarafta sigara var biraz.
Burada kalsın.
Tamam.
Bir de böyle güzel bir çüt Mısırlı yeni yeni çüte gelmiş. Mısırlı güllü Diyarbakır kuşu.
Sağlam.
Soyu kökeni Diyarbakır'a ait. Taraksız, kafa dındığı güzel. Gülü çok güzel, çift gonca. Tek tek böyle çift gonca bir Mısırlı, lekesiz, leke yok. Yani yavru alınacak kuş, tespitli kuş, asıllı bir hayvan. Bu da onun kardeşi. Bu da onun kardeşi.
Bu da erkek tanesi.
Yok, bu dişi tanesidir, diğeri erkektir.
Bu da dişi.
Dindigi böyle kalın, küt. Böyle bunlar çok az bir şey böyle. Yok denecek kadar bir taraf var.
Ufak.
Bu da güzel bir Mısırlı. Böyle iki tane Mısırlı. Böyle iki tane, bir tane de efsane bir dişi kuru gök. Kafa dındigi güzel, taraksız. Özellikle fiziği çok güzel. Böyle küçücük, minnacık, tatlı bir kuş. Kuru gök, züdde, lekesiz. Ya şuna demiyorlar dındek ufak. Dındek ufak ha. Yok ha. Ama al böyle iyi.
Baba şimdi
Al böyle iyi bunları.
Batı'dan izleyen abi kardeşlerimiz var.
Güllü, güllü, güllü.
Bunları banko zanneden var. Bu Urfa'nın mesafesi olarak zannedenler var.
Arkadaşlar bunların bankoyla hiçbir alakası yok. Kökeni Türkiye'ye aittir.
He.
Türkiye'ye ait olan bir güvercini götürüp Yunanistan, Bulgaristan'la bir etmeyin. Kendi memleketinizdeki kuşlara sahip çıkın. Böyle göksünde böyle gül, aşırı derecede böyle çift taraflı gül olan bir güvercin gördünüzse fotoğrafını atın, ucuza vermeyin.
Videosunu bana atın. Değerini size söyleyeyim. O değerde de alırız.
Yalnız baba mesavilerde de gül var da ama öyle onu da tanıtsana.
Mesavilerdeki gül, mesailer bile bu göksündeki bu güller yukarıya doğru taşımış.
Evet. Yukarıya doğru değil mi?
Ha, yukarıya doğru böyle dimdik taşıdığı için onlar bizim Diyarbakır güllüleriyle aynı değiller.
Evet. Değiller aynen. Değeri de aynı değil.
Çünkü bizim böyle gerdanında hiçbir tüy yoktur.
Evet.
Böyle boğaz gerdanında tüysüzdür burası. Tüysüz olduğu için bu yöreye aittir. Varsa bu kuşlardan bize videosunu atın, hep karşılar biz alırız. Kuşu ucuza vermeyin.
Aynen, kuşunuzu ucuza vermeyin. Abi böyle gene tekrar bir yakın çekim yapayım. Kendinize bakın kuşlara abi.
İçeriden içeri için.
Bir dakika. Kafa döndükleri güzel de güzel. Zütte temiz, tarağı yok, bir şey yok. Böyle besleyin. Gidip böyle. Evet. Abi erkek de çok güzel.
Buraya da bile burada çek, baba bile burada bile güzel göster.
Ay. Ya Gogala başka bir şeydir ya. Kürenk neyse de Gogala gene kral abi böyle.
Gogala onun bir üstüdür.
Gogala vallahi
Kürengin bir üstüdür. Hiçbir zaman açık renk, açık renk koyu rengin üstü olamaz.
kürengin iyisini bulabilirsen ama Gogala'nın
Çünkü bütün açık renkler koyu renklerden çıkmadır.
kürengin iyisini de bulabilirsen bu devirde Gogala'nın iyisini bulamıyorsan. Çok çok iyisini ya. Çok çok iyisinden bahsedeyim. Abi gene bu şekilde geri kalan kuşlarımızı da göstereyim size abi. Bu şekilde bu akşam mezatımız olacak. Katılmayı unutmayın abi.